Merhabalar, bugün Ulucanlar Cezaevinde 6. koğuştayız. Bülent Ecevit'in cezaevinde kullanmış olduğu kasketi, kravatı eşi Rahşan Ecevit'ten alınmış. Hüseyin Cahit Yalçın'dan kalemi, yaklaşık 110 yıllık bir kalem, köstekli saat, gözlüğü, basın kartı, Osmanlı dönemi nüfus cüzdanı, Osmanlı ve Cumhuriyet dönemi milletvekili rozetleri, 2 adet mektup. Evet, burada Hasan Damar'ın cezaevinde kullandığı tesbih hırkası, anılarını yazdığı daktilosu kendisinden alınmış. Sait Özdemir suç aletleri olarak tutuklanmasına gerekçe gösterilen seccadesi, meshi, hırkası, takkesi, tesbihi, bastığı Risale-i Nur eserleri ve diğer eşyaları kendisinden alınmıştır. Mustafa Pehlivanoğlu'nun idam günü üzerinde olan takım elbisesi, ayakkabısı cezaevinden gönderildiği orijinal mektubu. Fikri Arıkan'ın infazdan önce giydiği takım elbisesi ve ayakkabısı ağabeyisi Alaaddin Arıkan'dan alınmıştır. Süvari Fethi Gürcan'ın şapkası, çantası, süvari postalları oğlu Ömer Gürcan'dan alınmış. Albay Talat Aydemir'in idama gitmeden önce tıraş olduğu makine, sakalları hala içerisinde, saati, Kara Harp Okulu amblemi, güneş gözlüğü, yemek yediği çatal kaşığı, kahve fincanı tabağı, ayakkabı çekeceği. Mehmet Kemal Pehlivanoğlu'na ait hırka, tesbih, takke, defter, enjektör malzemeleri, kızları Şayeste Altınbaş ve Neriman Yıldız'dan alınmış.
Kitapları. Hocam şöyle yaklaştırabilirsek.
Evet, burada Cervantes'in Don Kişot kitabı orijinal Fakir Baykurt'tan. Cezaevinde kullandığı sazı, gözlüğü, tesbihi, daktilosu, delgeci, saati, gömleği kızı Işık Baykurt'tan alınmış. Metin Toker'in cezaevinde kullandığı bir tane bakır helke, iki tane tabak, üç tane tenis topu eşi Özlem Toker'den alınmış. Beyhan Cenkçi'nin deri çantası, vergi karnesi, cezaevinden gönderdiği mektubun zarfı. Nazım Hikmet'in Bursa cezaevinde resim yaptığı paleti, Bursa cezaevindeyken açlık grevini bitirdiği mektubu, kendi imzasının olduğu şiir kitabı ve fotoğraflar.
Evet. Şu da palet galiba hocam.
Evet, Yılmaz Güney'in, Yılmaz Odabaşı'nın, Necdet Adalı'nın, Osman Bölükbaşı'nın TBMM 9. dönem milletvekilliği kimlik kartı, saati, okuma gözlüğü, tarağı oğlu Deniz Bölükbaşı'ndan alınmış. İskilipli Atıf Hoca'nın idamından önce okumuş olduğu Kur'an-ı Kerim, tesbihi, cezaevinde kullandığı çatal, bıçak, çay kaşığı, kahve değirmeni ve mendili. Bülent Ecevit'in